Sevgili Sapancalılar, ben Avni Çömlekçioğlu, sizleri hürmetle selamlıyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerin Sapanca'mıza, Sakarya'mıza ve devletimize esenlikler getirmesini diliyorum. Türkiye'nin ve Marmara'nın göz bebeği olan Sapanca'mızın hak ettiği konuma gelmesi için yönetime talip olduk. Liyakatli kadrolarımız ve Sapanca halkı ile beraber bu görevi en iyi şekilde ifa edeceğimize inancım tamdır. Sapanca'mız son zamanlarda rağbet gören kırsal turizm ile yabancıların ve Türkiye'nin her tarafından kendi vatandaşlarımızın huzurlu ve güvenli bir şekilde tatil yapma fırsatının doğduğu önemli bir tatil beldesi olma yönünde büyük bir gelişme yakalamıştır. Bu nedenle Sapanca hem kendi vatandaşının ve etrafındaki il ve ilçelerin de ticari faaliyet gösteren işletmelerin gelirlerinin artmasına vesile olmuştur. Bu durum hem Sapanca'mıza, Sakarya'mıza ve ülkemize katma değer katmaktadır. Vesile olan herkese katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Bu gelişmeler ışığında bazı sorunlar da hızla büyümekte olup tedbir alınması şarttır. Sapanca halkının teveccühü ile yönetime geldiğimiz takdirde liyakatli ve tecrübeli kadrolarımızla birlikte Sapanca halkı ile yapacağımız istişareler sonucunda sorunların üstesinden geleceğimize inancımız tamdır. Sapanca'mızın acilen yeni yollar ile rahatlaması, otoban çıkışından itibaren düzenlemeler yapılarak yeşillendirilmesi ve temizlik konusunda önemli gayret gösterilmesi gerekmektedir. Erozyon tehlikesine karşı dağlarımızda ağaçların kesilmesine müsaade edilmeyecektir. Her şey kurallar çerçevesinde mühendis ve mimar desteğiyle yön verilerek halkımızın menfaatleri doğrultusunda gelişmeler sağlanacaktır. Altyapı büyük bir sorun olarak karşımızda durmaktadır. Saadet Partisi olarak hem Sakarya Büyükşehir ve Sapanca Belediye Yönetimini halkımızın desteğini aldığımız takdirde bu sorunun üstüne hızla gidilecektir. Beldemiz su cennetinde olmasına rağmen yazın kesinti yaşanması, bunun için tedbirlerin alınmaması ve yüksek fiyat uygulaması son derece halkımızı rahatsız etmektedir. Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığımız takdirde suya yüzde elli indirim yapacağımıza söz veriyoruz. Sapanca'nın köyleri mahalle statüsüne girdikten sonra belediyenin sorumluluk sahası genişlemiş, fen işleri ve temizlik konusunda yeterli olamamaktadır. Sapanca'nın kritik noktalarında teknik birimler kurulacaktır.
Sapanca'nın en güzel mirası olan gençlerimize yönelik iş sahibi olmaları için projeler üreterek gençler en önemli önceliğimiz olacaktır. Eğitim gören gençlerimize destek sözü veriyoruz. Üniversite hayatlarına kadar takipçisi olacağız. Atanamayan öğretmenlerimiz ile hazırlık dershaneleri ile gençlerimize katkı sağlayacağız. Mahalle muhtarları ile yapacağımız istişareler sonucunda her mahallede ihtiyaçlar tespit edilecektir. Her mahallede çalışan kişi sayısı, ev hanımı, okuyan öğrenci talebe sayısı, hasta yatalak sayısı, bunlar özellikle takip edilip ihtiyaç sahiplerine belediyemizde destek verilecektir. Sapanca halkının ailecek çocuklarıyla beraber göl kenarına gidip piknik yapacağı ve yüzeceği bir yer sorunu vardır. Bu da Sapanca halkı tarafından çok büyük eksikliktir. Ayrıca okulların tuvalet temizliği ve hijyenik malzeme ihtiyacını karşılayacağımıza söz veriyoruz. Camilerin de aynı şekilde tuvaletlerin temizliği ve cami temizliği de belediyemiz tarafından yapılacaktır. Ayrıca Sapanca'da bir huzur evi ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ve çok önemli bir ihtiyaç daha aşevi sorunu var. Tabii ki burada ihtiyaç sahiplerini düşünmek gerekiyor. Yani bizim iktidarda olduğumuz dönemde hiçbir vatandaşımızın gece yatağına aç yatmasını biz istemiyoruz. Bu konuda özellikle hassas olduğumuzu belirtmek isteriz. Sapanca'mızın bir de ticari olarak esnafları hakkında büyük projelerimiz var. Şimdiye kadar kendim turizm işiyle ilgilenmekteyim. Yabancı yatırımların burada tamamen büyük yabancı yatırımcılar tarafından değerlendirildiği kanaatindeyim. Yani bizim Sapanca halkımızın bu konuda esnafının bilgilendirildiğini düşünmüyorum. En son Kırkpınar'da teleferiğin olduğu yerde altmış dönüm yer otuz yıllığına bir şirkete verilmiştir. En azından Savibi diye derneğimiz var. Bu derneğe üye olan turizmci, kırsal turizmci, Sapancalı kardeşlerim buna dahil olabilirlerdi. Sonunda burada vergisini veren, burada Sapanca'ya katma değer katan insanların bu olaylara müdahil olması gerektiğini düşünüyorum. Sapanca'da kadınlarımıza yönelik faaliyetler aşamasında görüşmeler yapıyoruz. Mesela el sanatlarının pazarlığının açılması bizim için çok önem arz etmektedir. İkinci el pazarının yapılması istenmektedir. Yani bu konuda teşebbüslerimiz olacaktır. Ayrıca Sapanca'da yaz geldiği zaman sivrisinek ile mücadele çok önem arz etmektedir. Yani beldemizde son zamanlarda hem ülkemizde hem de Sapanca'mızda yazın sinek, sivrisinek Çok rahatsız edici bir boyuta ulaşmıştır. Bu konuda önceden tedbir alarak bunların gerekli döllenme noktaları tespit edilerek ilaçlanması sağlanacaktır. Sapanca'nın en önemli sorunlarından bir tanesi bundan otuz kırk yıl evvel o zamanki şartlarda yapılan su bakım hizmetlerinde biz evlerimizden suyu çok rahatlıkla içebiliyorduk. Hatta buradan çeşmeden akan suyu İstanbul'a bidonlarla götürüyorlardı. Fakat şu an Sapanca'nın iki bin yirmi dört yılında geldiği nokta damacanla su almaya başlamıştır ve filtre kullanarak suyunu içmeye başlamıştır. Olay bizi çok üzmektedir. En kısa zamanda çeşmeden su içilir konuma gelmesi için elimizden geleni yapacağız. Ayrıca Sapanca'mızda başıboş gezen köpeklerimiz sorun olmaktadır. Tabii ki her canlının yaşam hakkı vardır. Fakat sahipli köpeklerin, sahipli hayvanların, kedilerin, bunların, e, sahipleri tarafından kendilerinin barınaklarda muhafaza edilmesi önemlidir. Ayrıca çarşımızda, sokaklarda gezen köpeklerin acilen çok özel barınaklarda barınması için biz onlara ev sahipliği yapacağımıza söz veriyoruz. Derelerin ıslahı konusunda en azından beş kilometre, on kilometre dağlara doğru bu yolların dere kenarlarının ıslah edilmesi ve çok güzel yürüyüş parkurlarının yapılması, yürüyüş parkurları üzerinde kafelerin yapılması, satış noktalarının yapılması, bunlardan köylülerimizin, Sapanca esnafımızın el sanatlarının satılması, teşhir edilmesi ve ekonomimize katkı katılması bizim için çok önem arz etmektedir. Yayla turizmi bizim için çok önemlidir. Şu an bir beş yüz dönüm arazi belediyemizce kiralanmakta olduğunu duyduk. Orman Bölge Müdürlüğü'nden bunun Sapanca esnafına, Sapanca tüccarına katkı sağlaması için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğimize eminim. Sapanca'nın son zamanlarda yapılan otoban çıkışındaki düzenleme Sapanca halkını ve dışarıdan gelen misafirlerimizi çok rahatsız etmektedir. Bu konuda en güzel mimari bir proje çizilerek otobandan çıkan her misafirimizin Sapanca'ya girdiğinde nasıl ki işte Denizli'nin horozunu görüyorlar, işte başka bir beldemizin çay bardağını, Rize'nin çay bardağını görüyorlar. Sapanca'ya geldikleri zaman da yani en azından bir villa maketi ve de süs bitkilerinin böyle teşhir edildiği bir alan olarak düzenlemesinin çok faydalı olacağı kanaatindeyim. Aslında Sapanca'ya katma değer katacak her şeyin arkasında olacağız. Asla yalan konuşmayacağız. Asla vefasız olmayacağız. Yani vatandaşlarımızla çok yakından ilgileneceğiz. Sorunlarını dinleyeceğiz. Ve Biz onlardan evvel sorunların takipçisi olacağız. Sapanca'nın esnafının önünü açılması için gerekli bütün yatırımları biz takipçisi olacağız. Temizlik hareketi başlatacağız ve çöp tenekelerimizin, çöplüklerimizin her zaman dezenfekte edilmesiyle buraların kontrolünü sağlayacağız. Otobüs duraklarının hali birazcık içler acısı. Orayı da en modern şekilde vatandaşlarımızın kullanımına açacağız. Evet sevgili Sapancılarımız, Sapanca'nın aslında sorunları halledilmeyecek sorunlar değil. Fakat şimdiye kadar yönetimde olan arkadaşlarımız gerekli gayretler göstermişlerdir. Fakat turizmle ilgili sorunlarımız gittikçe daha da artmaktadır ve yatırımlar gerekmektedir. Yani belediye yönetimi liyakat isteyen, kadro isteyen ve tecrübe isteyen bir yönetim şeklidir. Yani o koltukları doldurmak lazım. Sapanca halkını tanımak lazım. Sapanca'yı çok iyi tanımak lazım. Sapanca'nın Akçay Köyü'yle, Yanık Köyü'nde ikramiyesi, memnuniyesi, İstanbul Dere Köyü'nü, buraları iyi tanımak lazım. Halkının karakterini bilmek lazım. Yani ben Sapanca'da kırk sene evvelinden ailemle beraber ticarete başlamış bir kişiyim. Yani hemen hemen çok esnaf dallarında ticaretle uğraştım. Yeri geldi yevmiye de gittik. Yeri geldi kiraz ağacında kiraz da topladık. Yeri geldi sandık da çaktık. Sapanca'nın sorunlarına vakıf bir kişiyim. İnşallah Sapanca halkının desteğini aldıktan sonra vefa borcumu Sapanca'ya ödeyeceğimden şüpheniz olmasın.